Merhaba arkadaşlar. Biz Şavşat Yaylası'na gidiyoruz. Yollar böyle.
Artvin Ardahan.
Artvin Ardahan yolundayız. Her yer duman.
Duman değil sis.
Sis? Duman demiyor mu?
Sis diyorlar.
Ha, sismiş, sis. Ben duman diyorum. Rusça tuman. <laughs>
Kapısını keskin virajlar.
Ama güzel. Yemyeşil her yer. Serin. Hele çok mu?
on sekiz diyor diyor ya, on beş kilometre falan var orada.
on sekiz kilometre var.
Ama şey, biz beride kalacağımız için.
Ha. Geçen sene buradaydık. Aa, yaylada festival vardı.
Festival geçti, bir sene geç kaldık.
Bu sene geç kalmışız. Festival bitmiş. Sis çok.
Evet.
Belki sabah için. Birazdan geçer.
Taşlar düşebilir diye. Hele çok mu böyle yerler?
Az kaldı. Çıkıyor seni. otuza gidiyor. Zaten biz otuza gidiyoruz.
Hmm.
Ağır gidiyor. Çok ağır. Nereye geldik bacım ya?
Ha?
He, burası yayla olur. Yok değil. Daha var ya. on altı kilometre var ya.
Karayolları bölgesi. Kaç?
on altı. Bizim bir on kilometrede yolumuz var yaylaya.
Tamam.
He.
Ne?
Burası yayla olmasın. Geldiğimiz olmasın da burası. Piknik alanı işte buraya geldik ya.
Nerede yazıyor?
Ya ya geldik işte burası.
Burası mı?
Ha, burası burası.
Ha. Nasıl ineceğim buraya?
Aha, yok inmiş ya buraya girecek işte.
Ama çok sis ya burası.
Olsun geçer ya.
Ha, piknik yerleri.
Işıklar var.
Ha.
He he.
Giriş. Bak orada adam var.
Bir yeri bulacağız kalacağız.
Ha, burası soğuk.
Olsun geçer birazdan iyice geçer ya.
Besin. <laughs> Gel gel diye.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Hoş bulduk ağam, nasılsın?
İyi, hamdolsun.
Festival bitmiş galiba değil mi? Festival bitmiş.
Festival bitti.
İyi, canın sağ olsun.
Buyurun.
Çeşme oradaydı galiba, oradaydı. Teşekkür ederim, sağ olasın.
Bak burada çeşme.
Yok, o yukarıda çeşme var, orada kalmaz.
Biraz da sis mis kalmaz.
Hı.
Önce suyumuzu dolduralım.
Suyumuz var ya.
Ha, var mı? İyi o zaman ben.
Şimdilik var.
Bunu kapat artık.
Hı. Şavşat yaylasına geldik.
İyi, iyi. Işık, ışık hepsi var. Elektrik var. İyi, güzel.
Geçen sene burada festival vardı, bu sene bitmiş.
Şimdi önce bir kahvaltıyla mı başlayalım Roza? Önce bir arabaya çekelim. Ya yarım saat. Oraya döneceğim ya böyle. Ee, ben depoyu doldurayım gene de ya.
Batmayacak yere tabii. Tamam, sen bilirsin.
Şimdi orada çamaşır yıkayacağız, şey yapacağız. Hadi karavancı.
Güneş çıksa sis gider değil mi?
Çıkacak çıkacak birazdan çıkar. Hadi acele. Bir zamanımız çok. Bak şöyle bir yerde durabiliriz. Ha, böyle yerde yapabiliriz.
Ha, güzel yerde. Ha.
İşte istediğimiz gibi durarız. Bak çeşme nerede olduğunu göstereyim ben sana. Orada arabalar var.
Ücret almadık.
E, almasın daha iyi ya. <laughs> Bir de ücret verelim.
Ya bedava mı burası?
E tabii. Ha bak çeşme burada.
Hı. Nerede? Ha. Tamam, dolduruver sonra yerleşiriz. Çeşme.
Usta biz su dolduracaktık. Selamun aleyküm.
Geldik. Ama burada ayılar var değil mi?
Ayılar olsun, çekeriz, çekeriz.
<laughs>
<laughs> Ha, tamam. Sonra eksik kalan suyu ben çekerim.
Geldik.
İn bakalım, hadi bakalım.
Görüşürüz. Kapatıyorum.
Şunu.